Kağan Dursun YouTube kanalından herkese sevgiler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle karşınızdayım. Galatasaray, şampiyon Galatasaray Süper Lig'in ilk karşılaşmasında deplasmanda Kayserispor'a konuk olacak. Biliyorsunuz ki Kayserispor deplasmanı yıllardır zorlu deplasmanlar arasında yer alır. Ancak şampiyon Cimbom Kayserispor'u yenerek ligi güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Onun dışında neleri konuşacağız? Yani bu maçın 11'ini konuşacağız. Onun dışında neleri konuşacağız? Fred biliyorsunuz ki çok büyük olay oldu. Fred'i konuşacağız. Fred'in yanı sıra Paredes mi, De Paul mu, Zaniolo neden maç kadrosunda yok? Bunların hepsini tek tek konuşacağız ama onun öncesinde ben anonsumu yapayım. Biliyorsunuz Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü veriyoruz iki kişiye. Abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar basit. Karşılaşmayla başlayalım isterseniz. Okan Hoca nasıl bir plan kuruyor öncelikle Kayserispor'a karşı? Okan Hoca en ideal 11 ile çıkacak. Icardi, Zaha, Kerem Demirbay bu karşılaşmada 11 başlayacak mı? Oyuncular %100 hazır olmadığı için bu maça 11 başlamayacaklar. Onu buradan öncelikle belirtelim. Icardi, Zaha, Kerem Demirbay yedek kulübesinde olacak. Peki kimler oynayacak? 11'e şöyle bir gelelim. Kalede Muslera, sağ bekte Sacha Boey, savunmanın ortasında Nelson Abdülkerim. Onlar klasik zaten. Solda Angelino oynayacak. Angelino biliyorsunuz ki son karşılaşmada bir önceki maçta aldığı darbelerden dolayı riske edilmemişti. Angelino bu maçta formasına kavuşacak. Onu buradan duyuralım. Peki orta sahanın ortasında kim oynayacak? Oliveira, Torreira. Torreira da bir rahatsızlık geçirmişti. Torreira'nın şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Forvet arkasında Dries Mertens, sağda Barış Alper Yılmaz, solda Kerem Aktürkoğlu ve forvette Halil Dervişoğlu şeklinde bir 11 düşünülüyor. Ancak Halil Dervişoğlu yerine Cedric Bakambu da oynayabilir. Icardi yedek, Icardi 11 başlamıyor. Tekrar altını çiziyorum. Icardi, Kerem Demirbay ve Wilfried Zaha hazır olmadıkları için bu maça yedek kulübesinde başlayacaklar. Peki yedek kulübesi dedik. Herkesin merak ettiği bir konu var. Nedir bu? Zaniolo neden kadroda yok? Biliyorsunuz bu ara zaten hep Zaniolo ile alakalı işte gitti gidiyor şeklinde haberler var. Bununla ilgili haberleri duyurmuştuk kanalımızda. Ne demiştik? Zaniolo ve Galatasaray için şu anda kesinlikle doyurucu bir teklif yok. Arabistan'dan diyelim ki resmi bir teklif geldi. Şu anda bir ilgi var. Resmi bir teklif geldi. Galatasaray'ın istediği derecede Zaniolo gitmek istemiyor Arabistan'a. Şu anda Zaniolo'nun gitmesiyle alakalı bir durum yok. Zaniolo'nun kadroda olmamasının sebebi Tamamıyla yaşadığı sakatlık, yani şu anki güncel sakatlığı. Güncel sakatlığı nedeniyle son iki maçın kadrosuna da alınmamıştı zaten. Bu maçta da gene aynı şekilde Zaniolo sakatlığı nedeniyle kadroda yok. Bunu belirtelim. Hatta Twitter'da gördüm. Sevgili Emre Kaplan da en son bununla alakalı bir tweet atmış. Maçla alakalı 11'in üstünden tekrardan bir geçelim isterseniz. Muslera, Boey, Angelino, Nelson, Abdülkerim, Oliveira, Torreira, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, forvet arkasında Mertens, forvette ben Halil Dervişoğlu'nu bekliyorum ancak orada Bakambu da olabilir. 11'i de bu şekilde sizlere aktarabilirim. Fred konusuna geleceğim. Fred'i biliyorsunuz Fenerbahçe transfer etti. Ancak ortada çok büyük bir bilgi kirliliği var. Fred geçtiğimiz ay, yani Temmuz ayında Galatasaray'ın gündemindeydi. Galatasaray son olarak 3-4 milyon euro civarı bir sözlü teklif iletmişti. Bu teklifin yanı sıra 10 milyon euro isteyen United'a karşı da demişti ki en fazla 1-2 milyon euro daha yukarı çıkabiliriz. Peki burada ortalığı karıştıran kim? Fred'in menajeri. Galatasaray'a geldi. Önceliğimiz Fulham dedi. Galatasaray'dan para kopartmaya çalıştı. Fulham'a gitti. Önceliğimiz Galatasaray dedi. Galatasaray'dan para kopartmaya çalıştı. Şimdi sonradan Fenerbahçe durumu girdi ortaya. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun diyelim bu transfer. Galatasaray'ın birinci sıradaki bir adayı değildi. Galatasaray'ın geçtiğimiz ay istediği bir oyuncuydu. Galatasaray'ın maksimum 5-6 milyon eurolara çıkabileceği ve 3-4 milyon euro civarı bir sözlü teklif ilettiği bir oyuncuydu. Fred'in menajeri Fenerbahçe transferinden de gördüğümüz üzere istediği paraları elde etmiş. Yani burada sadece Fenerbahçe'ye hayırlı olsun demek düşer. Bu konunun tamamıyla hani kapanmasını diliyorum. Çünkü sürekli farklı yerlerden böyle hani konuşmalar geldikçe bilgi kirliliği de artmaya devam eder tabii ki. Peki orta saha demişken, Fred demişken Rodrigo de Paul ve Leandro Paredes. Bu iki isim şu anda konuşuluyor biliyorsunuz. Paredes'le alakalı Galatasaray'a çok yakın olduğunu söylemiştik. Roma'nın oyuncunun transferi için devreye girebilme durumu var. Roma devreye girerse bir nevi oyuncunun aklı karışabilir. Çünkü oyuncu hala İtalya'ya yeşil ışık yakıyor. Ve ilk başta da bildiğiniz üzere Lazio'dan vesaire istediği teklifi almaya çalışıyordu. O yüzden Galatasaray'ı bekletiyordu. Roma devreye girmediği sürece, aklını karıştırmadığı sürece Paredes için bir numaralı ve en güçlü takım ve gelmek istediği takım şu anda Galatasaray. Paredes bir aksilik olmazsa Galatasaray forması giymeye yakın. Bunun tekrardan altını çiziyorum. Rodrigo de Paul ile ilgili sevgili Safa Kaan ilk haberleştirmişti diye bunu hatırlıyorum. Onu da hafta içi konuk alırız buraya. O da transferle alakalı bildiklerini, bu konudaki durumu aktarır. Ama benim istihbaratım Rodrigo de Paul'un şu anda çok zor olduğu ve Galatasaray'da önceliğin Leandro Paredes olduğu şeklinde. Yani İlk 11'i konuştuk. Kayserispor maçını konuştuk tabii ki de. Zaniolo'nun neden kadroda olmadığını konuştuk. Fred transferinin perde arkasını konuştuk. Leandro Paredes mi yoksa Rodrigo de Paul mü? Bunları konuştuk. Sizler de yorumlara kafanıza, aklınıza takılan transferle alakalı soruları yazabilirsiniz. Ben söylüyorum, hani oldu ki cevap veremedim herhangi bir durumda, yani yoğunluktan dolayı cevap veremedim diyelim. Ben yorumlarınızı gene dikkate alarak bir sonraki yayınlarda bunlar üzerine burada bilgileri aktarıyorum. Transferle alakalı Galatasaray bir de paylaştığı bir gönderi var. Icardi'nin bu antrenmandan paylaştığı bir gönderi var. Bu da çok transfere yorulmuş. Aslında Paredes transferine yorulması da normal. Dediğim gibi Paredes transferiyle alakalı önümüzdeki günlerde çok sıcak gelişmeler yaşanabilir. Ta ki örnek veriyorum Roma oyuncunun aklını karıştırmadığı sürece. Oyuncunun aklının hala bir köşesinde İtalya var Leandro Paredes'in. Diyelim ki Paredes olmadı. Galatasaray'ın hala çok çok üst düzey 8 numara transferi için adayları var. Galatasaray bir yandan böyle yıldız transferleri kovalıyor ama geleceğe yönelik nasıl yatırımlar yaptığını son transferiyle birlikte de gördünüz. Galatasaray 4 koldan birden saldırıyor. Sayın Erden Timur ve ekibi çok yoğun bir trafik içerisinde. Biliyorsunuz Tete transferini tatil için gittiği Bodrum'da bitirdi. Galatasaray'da transfer bitmez. Transferde gene hareketlilikler yaşanacak. Kanala abone olarak bunları kaçırmayabilirsiniz. Icardi imzalı Parti Maskon tişörtü anonsumu da tekrardan yapıyorum. 2 kişiye vereceğiz biliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar basit. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.